Oha, tek yedi adam. Oo, adam öldü ki. <laughs> Attım hasara bak. Rakan kardeş. <laughs> Çok iyi ya. Selamlar arkadaşlar. Bugün xayah aldım abi. Xayah'a yeni bir build var arkadaşlar. Kore'de turnuvalarda alınıyor. Solo Queue'da da yavaş yavaş alınmaya başladı. Bu yaygınlaşmadan önce ben size göstereyim. İstedim ki siz de bunu kaçırmayın abi. Rünleri bu şekilde biraz diyeceksiniz ki bu troll gibi ayrı mayrı ama şimdi göreceğiz lane'e başlayınca. Şimdi arkadaşlar olay ne biliyor musunuz? Olabildiğince mana alıyoruz her şeyden. Yani peksimetten işte mana akış yüzünden neden bu kadar çok mana alıyoruz arkadaşlar? Mana bize şuradan nerede Muramana? Buraya ne koymadınız lan Muramana'yı? Şu eşya arkadaşlar var değil mi? Burada varmış, tamam. Yok lan, buraya nişancı da varmış. Okey. Bu eşya arkadaşlar mananız oldukça size sağlık gücü veriyor. O yüzden çok fazla mana almamız gerekiyor. Başka bir olay yok zaten. Sonrasında zaten Q'larla böyle dürtüyorsunuz abi. Tamamen dürtmelik oynuyorsunuz lane'de. Q spam, Q spam. Lan farm alın. Gel oğlum buraya. Of, fena dürtüldük bu arada. Okey. Bir tık yanlış bir şey oldu burada. Bu otomatikteydi. Var da okey. Geç attım var otomatik olmadığı için. Şimdi minyonlara şöyle uzaktaki minyonlara şöyle vurursanız sektiği için adam çok rahat dürtülür. De şöyle Q'larla dürtün abi. Çok güzel lane kazandırıyor. Kore'de şu an turnuvalarda full bu oynanıyor. Abi onda kaldı ya. Stunladım bunu. Bir şeyler var mı? Yok, okey. Trash'te kaldı. Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok. En azından kill aldık abi. Bunun olayı ne biliyor musunuz? Q'larla dürterek oynuyorsunuz abi. Q, E, Q, E, Q, E. Başka bir şey yok. Düz vuruştan pek hasarımız yok. Tamamen böyle Q, E, Q, E. Assassin modda oynuyoruz. Lane'i çok rahat kazanıyor. Lane'i aşırı rahat kazanıyor arkadaşlar. Neden? Sürekli dürtüyorsunuz abi. Durmadan dürtüyoruz. Mana sıkıntısı yaşamıyorum. Durmadan dürt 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 dürt. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Direkt zaten base attığınız gibi bu itemi alacağız. Bu itemi bitirmemiz lazım. Bu it bitince farkı anlarsınız zaten. Şu anda bütün maçlarda, turnuvalarda full xayah banlanıyor da alınıyor. Solo Queue'da da yaygınlaşıyor. Bizde şu anda yaygın değil. YouTube'dan çeken var mı bilmiyorum. Yani şey diyen var abi işte YouTube'da şu videoyu bundan çalmışsın, ondan almışsın bilmem ne. Abi YouTube'da ben genelde LoL videosu izlemiyorum. Çünkü zaten oyun içerisindeyim. Sezon 2'den beri oynuyorum oyunu. Çok fazla LoL izle, LoL oyunu yoruyor beni. Ama genelde böyle yabancı YouTube kanallarından falan fikir edinmeye çalışıyorum. Ne oynanıyor, ne yapılıyor, turnuvalardan falan. Görüyorum. Mesela bugün turnuva izliyordum. Baktım böyle sürekli xayah alınıyor. Baktım böyle oynanıyor mu diye. Sol Queue'da çok fazla oynadım. Bunun videosunu çekmem lazım. Hemen çekemedim. Bu arada arkadaşlar videolara beğeni ve yorum atarsanız şu kanalı eski haline getirebiliriz yavaştan. Destekleriniz çok önemli. Cidden çok önemli. Hani beğenirseniz, desteklerseniz çok iyi olur. Çünkü yani açtığım davanın sonucunu 2 yıldır bekliyorum. Yani Türkiye'de yaşıyoruz. Cidden bu ülkenin niye böyle bir sıkıntısı anlamış değilim. 2 yıldır bekliyorum arkadaşlar. İnternette iftira atılmış, yalanlar söylemiş hakkımda. Birkaç tane video var. Yani çok enteresan. Başka bir YouTuber olsa bir hafta davası görülür. Benim 2 sene oldu ya. Vallahi çok yazık. Cidden yazık.
Bu psikolojiyle yaşamak da zor. Yani emek harcadım, 1900 video attım, kanalına böyle çöküntü gitmesi çok zor. Cidden çok zor yani. Bunu kaldırması da çok zor. Çabalıyorum. Destekleriniz o yüzden çok önemli. Hani her izlediğiniz videoya iki tane yorum, bir tane yorum. Hani zaten yorumları da okuyorum bu arada. İki beğeni atsanız çok iyi olur ya cidden. Hem benim mentalim için, hani moralim için çok iyi olur. Hem de kanalın gelişimi için çok tatlı olur. Desteklerinizi her zaman bekliyorum sizden.
Tamam.
Sen ne diyorsun ya? Thresh. Tutsaydı iyi devam. Bir şey diyeyim mi? Çok kötü oynadım ben burayı. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Şu adamı vuralım biraz. Ez bizi kesti ya.
Tarihi sadece kazananlar yazar.
Güzel vurdum. Hadi Thresh yap bir şeyler oğlum.
Bizde.
Yap bir şeyler oğlum. Hadi aslanım. Hadi. Ay inceyi verdi de olmadı. Bir şey diyeyim mi? Ben burayı kestim. Galiba kesemedim. Okey. Flash atıp kesecekler beni değil mi? Burayı oynamak istiyorum ben ya.
Büyü her yerdeydi. Vastayalı eşiyle on uposa.
Burayı oynamaz mıyız? Abi çok güzel ya. Lane'i çok rahat kazanıyoruz ama Thresh Vision vardı, kesmek istiyor. Doğru doğru yapıyor. Ben aslında burada safe oynasam Thresh yokken iyi olur. Ez nerede? Ez gitti mi Ez acaba? Şey değil mi? Çok güzel ya. Çara bakar mısınız abi?
Yaşasın.
Oyna buraya.
Sıcak biri çıktı.
Oyna abi. Oyna. Oyna oğlum. Güzel. Thresh'e kaldık. Thresh biraz safe oynuyor ya. Kanka ama yani canım full, her şeyim full bro.
Hayatın pahasına dans et.
Bir buraya gelecek, öleceğiz bence, bir şey değil mi? Şu Minyon'a, ben Minyon'a öldüm. Neyse Yone'ye ölmüşüm. Ulan Thresh. <laughs> Rezil etti bizi çocuk ya. Kule altı gidip düz vurması lazım. Ignite falan atıyor. Uğraştırıyor. Yordu beni. Kanka canın çokken direkt gir ya. Benim 10 canım var. Nasıl gidelim? Direkt şey almam lazım. Tık tık. Aynen bunu almam lazım. Bayağı fark sağlayacak lane'e. Okey. Şimdi buradaki hatamız ne? Thresh canı full. Benim canım çok az. Thresh benim vurmamı bekliyor. Vurmadığı için de ben çok bekledim. Çok bekleyince çok fazla hasar yedim. Thresh tek girseydi bir iki tane vurdum adama. Ondan sonra rakamları keserdik. Çok beklediği için çok oyalandık. Bir de Killian Thresh'te kalması üzüyor beni ama sıkıntı yok. Dişli kamayı aldık ilk baş. İlk bitireceğimiz tam arkadaşlar burada kararma olacak. Zaten biliyorsunuz abi bu itemler sizin skill damage'larınızı arttırıyor. Şimdi bu sayesinde daha fazla vuracak Q'muz. De şu killer bende kalsa çok tatlı olurdu ya. Yani lifesteal'ı bitirdik. Adam öldü. Adam öldü abi. Bu ne? Geldim geldim geldim. Kes abi bunu.
Sağ ol. İsyan kanımı kaynatıyor.
Mükemmel. Çok çok clean oynadık arkadaşlar. Çok clean oynadık. Fark ettiniz mi? Düz vuruşumuz çok değil ama skill damage'ımız çok fazla. Unutmayın her zaman bunu. Çok fazla vurduk abi. Tüyleri çek çek vur yapacağız. Rakan nerede bilmiyorum. Rakan burada olması lazımdı. Mid'e gitti Rakan. Ama jungle lan? Jungle'mış. Ah be. Olsun derin çocuk.
Bizim midimiz ağır ezilmiş abi. Yone 4-1. Abi. Bu arada arkadaşlar Vex kontrolüyor Yone Yasuo'yu falan. Nasıl dayak yemiş anlamış değilim. Zor galiba oynaması şeye karşı Yone. Yone bir tık güçlü ya. Dikkat oynamak gerekiyor yoksa tokat diyor abi. Şimdi bunu alacağız. Bot alacağız abi şimdi. Çok güzel oldu. Şimdi benim Muramanam doluyor arkadaşlar. Bakın hasarıya bakın şimdi. Gördünüz mü? Tık seri seri farmlıyoruz burada.
Çiçekleri sevmiyorum.
Ben bu arada altı oluyorum ya. Sıkıntı yok.
Erkeklerin kafataslarına düşkünüm.
Bak adam var ya, küçük küçük dürtüyorum. Çok da tatlı oluyor. Şöyle şunu çekersem aynen Mion Bey'imle itebiliriz güzelce. Hadi trash yapalım buradan. 6 oldum ben. Geldim. Oo abi çok iyi ya. Çok iyi ya. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi ya. Oy ben de bu hareketi yapmam lazım. Thresh'in bu hareketini arkadaşlar. Bizden de hareket çıkar yani lütfen. Mükemmelsin ya. Süpersin sen. Çok iyisin ya. Sen var ya. Bana bunlar gel kardeş işte ya. Bam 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 abi.
Şans vermem.
Adam girecek arkadaşlar. Güzel. Abi giriyor girmiyor anlamadım ki. Ne istiyorsun sen? <laughs> Amacın ne manyak? <laughs> Ne yapıyor belli değil hareketlere bak. Korktu giremedi. Giremedi ama Thresh harbi oynadı be. Sabahtan beri deniyordu fark etmişsinizdir. Sonunda başardı. Adamsın ya. Bak ben bak Q kaçırsa ağzımı açmam. Ne biliyorsunuz? Deniyor abi. Deniyor. Başarırsa iyi. Başaramazsa denemiş oluyor abi. Denemekten zarar gelmez. Yeter ki killer bende kalsın. Şu milyonu aldım. Tamam güzel. Ben gidiyorum. Şu anda daha da güçleniyoruz. Şimdi bu item alınca bayağı power spike geçiyor. Çünkü bu item sürekli biz bu şeyini şey var ya, batmazay aktif mi diye pasif gibi ama yani aktif de değil gibi değişik bir şey. Bariyer alıp vuruyorsunuz ya, sürekli onu kullanacağız arkadaşlar. Sürekli açacağız onu. Bir tane kılıç alayım, pot alayım, gidelim lane'e.
Kimseye laf anlat.
Yani durmadan Q atacağım, E atacağım, bu itemle çalışacak. Çok fazla dürteceğim. Yani lane'deki bütün avantaj şu an bende. Zaten Thresh'in oynayışı ortada, çok tatlı oynuyor çocuk cidden. 10 numara oynuyor. Midimiz yatalak olmuş, sıkıntı yok, yöne sıkıntı yok çünkü ultimiz var. Önemli olan sadece düzgünce oynamak lane'i. Toptan da beklentim büyük bu arada. Sion her türlü lane'i döver diye düşünüyorum ya. Değil mi? Tanksiyon omurga kralı almamış da alsın, lane'i kazanır. Teemo çok Teemo geliyor oğlum ya. Bugün ayrı maçında da geldi. Arkadaşlar bu arada böyle troll mrol eğlenceli videolar izlemek istiyorsanız Ertuğrul Safa kanalında ayrı içerik çıkartıyorum. Daha troll, daha eğlenceli videolar çıkartıyorum. Haberiniz olsun. Bir de yeni bir giriş yapmaya çalışıyoruz. Çalışmalarımız var. Güzel bir giriş yapacağız. İnşallah hoşunuza gider diye düşünüyorum. Çok tatlı olacak. Skill atabiliriz. Yani şu Tanrıçan gözünü kasmak için bu arada. Thresh gibi ha. Güzel. Sevdim. Dive atalım diyor. Rakan midde diyor. Bana bunlarla gel kardeşim. Ben böyle adamları seviyorum işte ya. Oyunu bilen. Ya lig fark etmiyor abi. Adam Silver'da bile oyuna hakim babacım. Anladın mı? Büyük ihtimalle video falan izleyip öğrenmiş ne yapılması gerektiğini. Ez'i buraya sokmam diyor. Harbi iyi yapıyor. Kuleye de alacağız. Çok güzel.
Bizimkiler bir şeyler yapmış, double atmışlar, güzel. Bizim amumuz var abi.
Çok güzel.
4-0. Her türlü bir maç.
İnsanlar yabani dinlemeden önce tabii.
Ezreal galiba küstü gitti bir yerlere. Ezreal yok ortada. Bu build'in güzelliği dürtüyor abi çok rahat. Çok rahat da farm alıyor. Beğendim ben şahsen. Xayah'ta çünkü arkadaşlar düz vuruş yapamıyorsunuz. Range'i kısa. Yani şey gibi oynayamazsınız bunu. Kite'layayım vurayım diye çok zor oynaması. Hani crit build'ini kasanlar biliyordur. Bir tık zorlanıyor. Ama bu build'in güzelliği çok böyle vurçuk yapmanıza gerek yok abi. Şöyle atıp atıp çekin yani, anladınız mı? Bak adam gördünüz mü? <laughs> Yarı canını aldım.
Her geçen gün soluyor.
Ama yarı can gitti arkadaşlar. Yarı can. Sadece Q'ya attım. Ve bunu sürekli yapabilirim. Q'un bekleme süresi 6 saniyeymiş. Q'leri atıyoruz. Sonra Q atıp çekiyoruz abi. Lane itildi. Hayırlı olsun. Al Thresh onu.
Doğa karmaşaya meyilli.
Alsın. Yaklaşır mı lan?
Ona uymayanlar pişman olur.
Aha bu ne? E yok ki. Oha tek yedi adam.
Sıra kimde?
Ama öl be. Aha öldü. De ben kuleye öldüm. Shutdown vereceğim. Hiç worth olmadı be. Olsun. En azından kestik adam abi. Şimdi bu item bitirince daha fazla şeyimiz oluyor. İtem bitmedi. Bu arada arkadaşlar Ezreal küsüp gitmiş. O hook'tan ve bizim flash şeyden sonra galiba. Aslında bence hook'tan sonra galiba çocuk ağlayıp çıktı gitti oyundan ya. Hook yediği gibi. Dedi ben oynamam lan bu oyunu. Ama cidden bot yapacak bir şey yok çocuğun ya.
Kaynatıyor.
Çok güçlü. Ben ama Cait'i banlayın. Niye Cait'i banlayın? Q'un hani menzili kısa ya. Çok uzun değil. Aslında gene iyi de hani Cait'i daha rahat dürtmesi zor oluyor. Cait biraz sıkıntı. Range yüksek. Yasuo'yu Cait falan banlayabilirsiniz. Yani banlamak istediğiniz şampiyonlar hani şey yaparsanız onu söyleyeyim. Blue buff var. Farm itelim önce. Blue çok önemli değil bize. Farm almamız lazım. Sürekli skill atıp bu şeyi kasmamız lazım arkadaşlar. Muramana'yı. Alalım Blue ya bence. Ama Blue biri alıyor orada. Smite de geldi Blue'ya.
Bütün kadınların gözü Rakan'da ama onunla baş edemezler.
Allah ne oluyor? Bu ne oluyor lan? Baba ooo. Lantern var mı? Lantern, lantern, lantern. Okey, evet. Hayır be! Ulan kaçamadım ya. İyi oynadı Thresh de. Anla ki ya. Denedik. Ya ben topa mı gitsem ya? Hı? Yok, Sion kesiyor. Bak dedim top kazanır diye. Onur Kral. <laughs> Abi item çok basit ya.
İnsanları
Ne kazansanız kasın direkt kazandırıyor.
Yaşıyor.
Ben ultim yokken agresif oynamayacağım. Bir de rakip ormana falan girmeyelim ama adamlar wardlamış. Çok kötü yakalandık orada. Botta iyi farm var ama bence şu kuleyi alabiliriz ya. Kule çıkar bence. Şuraya ward atacağım. Okey. Bay'ı counterlıyoruz. Yone'yi de counterlıyoruz ama az önce çok kötü yakalandık. Adamlar çok tatlı oynadı orayı. Şu kuleyi alalım hızlıca. 285 diyor. Ulan adam AFK kaldı ya. Çok mu sert oynadık acaba? Ama çok rahat eziyor abi lane'i. Ya şey yok böyle hani kite'layayım mite'layayım muhabbeti yok. Q at E at bitti.
Biliyorum.
Hani çok böyle yormuyor sizi lane'de arkadaşlar bu uzayan şeysi. Çok da hızlı lane itiyoruz fark ettiniz değil mi? Direkt lane itiyor. Thresh alacak mı onu? Belki alamaz diye aldım. Q max diyoruz bu arada.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Adamlar öldü. <laughs> Adam öldü abi. Adam öldü ki. <laughs> Attım hasara bak.
Aa, bu ölmez ama. Bu olmaz ya. Abi ulti basmama rağmen adam içime uçuyor. Vay harbi bozuk çar ya. Öyle game'i bozuk. Late'ini görelim bir de. Hadi. Thresh at okunu abi ona. Kaç kaç kaç, ne biçim vuruyor oğlum? Bu ne lan böyle? Baba sen neymişsin ya? Öyle artık. Güzel öldü. Muramana bitti. Güzel. Şimdi seriden garajı. Bu item alınca aslında power spike yaşayacağız. Bu item adamlar yavaşlatacak Q atınca. Q atıp yavaşlatıp bir tane de vurup E attığım zaman da stun yiyecekler. Rahat rahat keseceğiz. Vi biraz korkutuyor beni ya. Vi'ye dikkat etmemiz lazım. Çok da vuruyor. Bizim mid kule gidiyormuş. Mid vermeyelim ya adamlara. Muramana hala bitmedi mi ya? 244 AD'm var. Bakalım kaç artacak abi.
Dansın kontrolü ben.
Çok güzel ya. Lane'in farming'i çok rahat moruk. Tık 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 tık. Ama işte bu Vi counter'ı özledik ama erken ulti attık orada, biliyor musunuz? Ultisine ulti atmam lazımdı. Orada biraz aptallık ettik. Bunu kesemez miyiz ya?
Kimse engel koyamaz.
Kaçtı adam. 3-5 vurduk ama Rakan geliyor. Okey okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ultim 12 saniye.
Daha Vastayalarım gerçek ihtişamını görmediler.
Adam öldü. İyi bence be. Değil mi? Easy easy ya. Adam öldü usta. Baksanıza. Q at, E at geç.
Dans et.
Öldük. Öldük de çok dar alanda kaldık. Güzel güzel devamı gelirse belki. Çok dar alanda kaldım ya. Çok kötü yerde kaldık. Şurada oynasam belki daha iyi olabilirdi. Güzel, toptan bedava kule aldık. Adamlar 4 mid yaptı. Rakip takım biraz bana oynuyor. Sağlamından oynuyor. Bizim biraz dikkat oynamamız lazım. Aslında burada açıyı ayarlasaydım var ya, çok tatlı ulti atardık. Geliyorum bro.
Gerekiyorsa yapacağım.
Lantern at, lantern at.
İçin iki defa.
Koşuyorum ama. Lantern'a da basılmıyor ki moruk. Nasıl basacağım lantern? Aa, Muramana bitti. Hasar görüyorsunuz arkadaşlar. Tek atıyorum. Muramana bitirdik. Güzel. 20 AD geldi. Teemo'nun mantarları var. Yetişemedim ya Thresh'e.
Oynatırım.
Vi geldi arkadan. Bu Vi çok farm yapmıyor galiba. 100 farm var. Biraz şey peşinde farmdan ziyade. Fight istiyor sürekli, fark ettiyseniz. Kuleyi aldım. Red buff var, sonunda alacağım. Ben şu zırh değişimi alayım da o zaman görüşeceğiz abi sizle. Red de duruyor.
Tarihi sadece kazananlar yazar.
Şey durmuyormuş Red.
Ve artık yazmak.
Kuşa şöyle vuralım bir çekelim bakalım. O tek attım. Okey, güzel. Şu an ultim var. Şu an rahatız. 11 olacağız bir de. Biraz daha ulti damage'ımıza şey yapabiliriz. Güzel. Şunu da almak istiyorum ben. Ne bu? Ne iğrenç bir adamsın sen ya moruk. Neyin pingini atıyorsun ya? Hareketlere bak ya.
Alıp başımı gidiyorum.
Sen harbi beynin yok ya kanka. Aa, oyundan çıksana ya. Oyundan çıksana.
Doğru.
Oyundan çık da sensiz bir güzel bir oyun oynayalım ya cidden.
Bırakma.
Kurtulalım senden.
Yani
Ulan bizim Ammu'yu kesiyorlar ya. Ammu öldü mü? Yok, ölmedi. Okey, geliyorum kanka. Koşuyorum kanka. Hadi aslan, yetişeceğim sana be. Yetişebilecek miyiz? Sion geliyor. Hadi Sion. Hadi aslanım, kapattık burayı.
Adam öldü. Adam öldü mü? Bu da öldü. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi de bu vay neymiş o hasar yemiyor herif. Baya vuramıyoruz ya. Sterak mutarak almış çocuk. Güzel, sıkıntı yok. İtem bitiyor. Okey, bitiyor. Güzel, az kaldı ince bitmesine. Şey ince diyor, ne diyor adam? Ne yazıyor yine ya bu çocuk? Sion kardeşimiz oğlum. Sion'u seviyorum ya. Nasıl iğrenç bir şampiyon değil mi? Yapışıyor böyle kuleye sülük gibi. Şakır şakır vuruyor. Vay da çok fenaymış ama. Vay'ı beğendim. İyi oynuyor çocuk. Sülük gibi yapışıyor herkese. Hiçbir şey almıyorsunuz abi.
Gözü Rakan'da ama
Bizim ulti kaç vuruyor? 500 güzel. Q kaç vuruyor? Güzel güzel. Ben şöyle koyuyorum abi. Topta farmlayacağız. Mid'den bitirin diyor. Kardeş ben seni salmam. Ben sana bilendim. Artık ikimiz de düşmanız oğlum. Allah geliyorlar. Kaç. <laughs> Öldün mü lan yoksa? Allah. Allah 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 Allah. Arayanlar beni. Hani cip yardım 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 yardım. Geliyorlar. Hepsi geliyor buraya. Ben malım. Aa, ultiye basamadım. Geç döndü jeton, W'ye bastım ultiye basacakken. Jeton geç şey yaptı. Düştü. Beynime kan gitmedi galiba. Kötü oynadık burayı ya. Tüh. Arkadaşlar burada build'de bu arada Assassinate gidebiliyoruz. Mesela kalkan kıran, ondan sonra gecenin kıyısı, C koruyucu melek alabiliyorsunuz. Ben şu adamları bir keseyim ya. Ulan ne salak adam. W bastım ultiye basacağım diye ya.
İnsanları deşesim geliyor. Ben de deşiyorum.
Öyle. Öyle oğlum. Rakan kardeş. Kankacım tek yediniz galiba. Bu arada AD carry oynasam bu kadar vuramazdım bu arada yani. Hani çok 20 kilim yok, 10 kilimiz var. Adam tek yedi direkt. Gayet iyi. Bizimkiler bitirdi galiba bottan oyunu. İkisini yan yana kesebiliyoruz. Ulti az önce ultiye bassaydım yine keserdim. Flash'ım falan da vardı. W'ye bastım ultiye basacağım diye ya. Ne salak adam. Bu W adamlara doğru koşarken koşması veriyor. Minyona koşarken keşke verse.
Bazen insanlar güzel insanlar.
Güzel. Bitti mi lan oyun? Oyun bitti galiba. Biraz hızlı bitti oyun ya. Çocuk oyundan çıkmasaydı eğlenirdik bayağı. Ya Yılan dişi burada çok iyi olur. Sterak var. Bu var. İkinci son item de bence gecenin kıyısı arkadaşlar. Çünkü Yone beni yakalamak için ulti atmak zorunda. Gecenin kıyısı alsam Yone'nin ultisi işe yaramayacağı için yakalayamazlar beni. Artık Vi da Q atıyor. Hani direkt. O yüzden gecenin kıyısı almak çok iyi olurdu. Geliyor musun?
Ne kadar da narinsin.
Bana ulti basma lütfen. Geldim. Abi öldüm ben ya. Çok vurdular bana.
Bu hayır demenin diğer yolu.
Şey diyeyim, bayağı vurdum lan. Çok vurdum. Ayrı kaç vurmuş bu arada? Yazıyorum 1290. Güzel, iyi vurmuş Ahri. 1200 vurmuş. Benim canım doluyor yavaştan. Ne oldu abi? Kule mi? Alalım alalım. Okey, sıkıntı yok.
Vatanımızı geri kazanmadan
Güzel güzel. Ben beğendim. Gayet başarılı. Siz de deneyin. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Gel oğlum buraya bay.
Niye bana vurdu ya? Gel oğlum buraya, gel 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 gel. Ben burayı teklerim orada. Of, 900 vurdum. 900 vurdum abi. Ez bu arada oyundan çıkmış ya direkt. Harbi çıkmış oyundan. Direkt dur dur bir tane bir şey deneyeceğim. Adamlar tek yedi. Çok güzel. Oraya da bir şeyler var mı? Ya bitti. GG. GGVP. Anla ki. Anla ki. Ejder oyundan çıktı. Çok ağır dövdük çocuğu. Çok güçlü bu arada arkadaşlar. Niye çok güçlü? Kılıç 3 bot başlıyorsunuz. Mana üründen alıyorsunuz. Akslı Peksimet'ten alıyorsunuz. Mana sıkıntınız yok. 3 bot size lane'de uzun süre kalmayı sağlıyor. Sürekli Q'la dürtünce de rakipteki adamın canı yetmiyor. Çok rahat dürtüp çok rahat geri düşürebiliyorsunuz. Çok güçlü. Yani neden oynandığını ben anladım şahsen. Gayet çok iyi. Şu adam report diyeyim hızlıca. Belki permaban yer. Rasizmden. Şu adamla report diyeyim oyundan çıktığı için. Niye oyundan çıkıyor anlamadım. Baba niye oyundan çıkıyorsun ki? Ya oyunu arkadaşlar, oyun artık şöyle bir halde. Hani 10 kere ölün, adam 2 kere kesin levelleriniz, itemleriniz eşitleniyor. Öyle bir oyun oldu oyun. O yüzden oyundan çıkmayın yani. Yani genelde çoğu maçı winleyebilirsiniz. Hani geride olsanız bile çok rahat winleniyor. 27K vurmuşum. Vex report Allah'a küfürden. Diyelim belki Banyer. Bu arada yan kanal takip edin. Ertuğrul Safakan, orada çok güzel içerikler var. Xayah artık böyle oynuyor arkadaşlar. Metası buydu bu. Farklı bir oynayış tarzı yok. Deneyin, hoşunuza gideceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için kendinize görüşürüz. Bay bay.